EUROSTAR öğrencisi Ramazan'la beraberiz. Nasılsınız?
Çok şükür sizin sayenizde iyiyim.
İstanbul'dan itibaren buraya gelişiniz nasıl oldu?
Biz ilk kaydımızı yaptırdık. Sonra buluşacağımız gün ayarlandı ve biz havaalanına geldik. İstanbul Atatürk Havaalanı'na geldik. Sonra orada EUROSTAR ekibiyle buluştuk. Ondan sonra uçağımıza bindik. Ondan sonra uçaktan buraya geldiğimizde otobüslerimizle karşılandık. Ondan sonra teker teker ilk gün evlerimize dağıldık ve dağıttılar. Kimin nerede kalacağı, kimin hangi arkadaşıyla kalacağı falan ayarlanmıştı. Ondan sonra evlere geçip bir ilk gün dinlendik. İkinci gün sabah yine EUROSTAR ekibi gelip bizi karşıladı. Evimizden aldı, getirdi, dolaştırdı. Sağ olsunlar hep yanımızda oldular. İstanbul'dan buraya kadar yanımızdalardı. Buradaki insanlar çok sıcakkanlı. Yani hiç yabancılık çekmedik biz burada. Nereye girsek her zaman karşı, güzel karşılandık.
Hocalarınızla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hocalarımız profesyonel, Türkçe biliyor ve ona anlaşabiliyoruz yani. Bosnakça çok zor bir diyor, dil diyorlar ama çalışınca gerçekten yapabiliyorsun. Biz geleli bir hafta oldu, bayağı bir mesafe kat ettik. Ondan sonra yani bir yere girdiğimizde derdimizi anlatabiliyoruz. Tabii bu EUROSTAR ekibi bunda bize çok yardımcı oldu. Yani ben o bizden sonraki gelecek arkadaşlarıma veya gelmeyi düşünen arkadaşlarıma kesinlikle öneriyorum burayı. Arkadaşlarımız yani gelip kayıt yaptıramayanlar, sonra geri dönenler, boşa yani masraf yapanlar oldu. Yani benim tek diyeceğim, tek buranın yetkilisi Eurostar'dır. YÖK denkliğimiz falan her şeyimiz var. Zaten YÖK'e de mesaj attık. YÖK'ten de geri denklik vardır diye mesajı geldi.
Burada Türklere karşı bir düşmanlık var mı?
Asla öyle bir düşmanlık görmedik. Nereye gir- girdiysek yani selamımızla karşılandık. Selamlar, selamlarını aldık. Yani bize çok sıcakkanlılar Türklere. Yani öyle bir sıkıntımız yok.
Hangi bölümü okuyacaksın?
Uluslararası ilişkiler okumak istiyorum ve en iyi okunacak yerinde burası olduğuna karar verdim ve danışmaya geldim ve mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Eğitim hayatınızda başarılar dileriz.